Kurulduktan sonra biliyorsunuz Suriye topraklarını ve dolayısıyla Gazze'yi Memlüklerden aldılar. Memlükler bir Türk devletiydi. Devlet Türkiye.
Osmanlı'dan önce bölgede Türkler Memluklularla vardı.
Yine Türkler vardı ve Memlüklerin idaresi vardı ki Gazze Memlüklerin 6 tane niyabetinden birisidir Suriye Teşkilatı içerisinde. Ve nihayetinde 21 Aralık 1516 tarihinde Sinan Paşa'nın, Sadrazam Sinan Paşa komutasındaki kuvvetler Han Yunus'ta, yani bugünkü efendim Gazze'de Canberdi Gazali komutasındaki Memlük birliklerini yenilgiye uğratıyorlar ve işte Mercidabık, Gazze Muharebesi ve Ridaniye Savaşları'yla Mısır ve Suriye bölgesi Osmanlı yönetimine geçiyor.
Evet. Hastanelerin bombalandığı yerde.
Dolayısıyla biz Aralık 1516'dan itibaren Gazze'de Osmanlı yönetimini görüyoruz. Ne zamana kadar? İşte o süreç bu söylediğiniz Gazze Muharebeleri, 3 Gazze Muharebesi vardır.
Evet, bu birincisi.
Mart'ta birincisi var 26-28, Nisan'da ikincisi var ve Kasım'da da 7 Kasım'da biten üçüncüsü var. Ve 7 Kasım'da Gazze artık Osmanlı Devleti'nin elinden ne yazık ki çıkacak. Onları arz edeceğim ama
Kudüs'ün yolu o üçüncü muharebede açılmış oluyor.
açılıyor. Evet, açılıyor.
Evet.
Ama genel olarak büyük resme bakacak olursak, bugün Filistin'de yaşananlar ve Gazze'de yaşananlar noktasında düşünecek olursak, Osmanlı Devleti bu merkezi coğrafyada bir kalkan görevi görüyordu. Yani Türk Devleti bu anlamda hem medeni gücüyle, hem siyasi gücüyle, hem askeri hem ekonomik gücüyle bölgedeki bütün milletler ve halklar için, ki Kudüs bunun bir küçük ölçekli temsilidir sadece, önemli bir nizam kurmuşlardı ki Türk de evet.
Bunun altını çizelim. KJ yazan arkadaşlarımızdan da rica edelim. Osmanlı bölgede bir medeni gücü oluşturuyordu.
Evet tabii medeni güçten kastımız şu: ahenkli bir toplum yapısı, düzenli şehirler ve adil işleyen bir devlet yapısı.
Bu çok önemli. Hastane basıp kadınlara tecavüz ederek işlere girmiyorlardı.
Evet. Girmiyorlardı. Tam tersi orada bir düzen oluşturmuştu Osmanlı. Ve tabii ne oldu? Bu Osmanlı düzeni 19. yüzyılın sonunda ve 20. yüzyılın başında artık bölgede sarsılmaya başladı ve İngilizler özellikle bu bölgeyi işgale başladılar. İşte onların bölgeyi işgale başlamasının arka plandaki anlamlardan biri şuydu. Siyonistler için, 1890'lardan itibaren çalışmalarını sürdüren Siyonistler için İngilizlerin Osmanlı kalkanını kırması demek, Filistin'de bir Siyonist İsrail devletinin kurulması imkanının ortaya çıkması demekti. Peki bu nasıl oluştu? Bakın burada bir isim, Aron Aronson isimli bir kişi, Nili Teşkilatı'nın da başkanı olacak bu şahıs. Aslında Romanya Yahudisi ve 1880'lerde antisemitist hareketler orada çoğalınca bunlar Osmanlı Devleti'ne sığınıyorlar ve Osmanlı bunlara kucak açıyor her zaman olduğu gibi. Çok ilginç bir şeydir bu.
Sefaretler gibi düşünelim.
Evet.
Sefaret Yahudileri gibi Romanya Yahudileri de.
Evet.
Evet.
Bunlar Türkiye'ye yerleştiriyorlar ve bu kişi de Filistin ve çevresinde bunları Yerleştiriyor Osmanlı Devleti. Bu şahıs ne yapıyor? Bu şahıs Rothschild bursuyla tarım eğitimi almak üzere Avrupa'ya gönderiliyor. Ve orada işte bakın bizim bugün söyleyeceğimiz şeylerin antisemitizmle hiçbir alakası yok. Biz hiç kimseye Türk olarak, Türk milleti olarak anti değiliz. Buradaki mesele Siyonizmdir. Siyonizm bir işgal ve yayılma projesidir ve ideolojisidir. Karşı olduğumuz şey insanları topraklarından çıkartıp onların evlerini çalıp, mülklerini çalıp oralara yerleşimci adı altında insanların yerleştirilmesidir. Yoksa Yahudilere ya da başka insanlara asla böyle bir şeyimiz yok. Öyle olsa zaten bahsettiğim 400 yıllık Osmanlı yönetimi sırasında orada Yahudi diye bir şey herhalde kalmazdı, takdir edersiniz. Ve dolayısıyla bu Aron Aronson bu eğitimini aldığı sırada, tarım üzerinde aldığı sırada Siyonist düşünceleri sahip oluyor. Ve işin ilginç tarafı şu, kendisi Cemal Paşa'nın yanına çekirgelerle mücadele noktasında danışman olarak yerleştiriliyor Ahmet Bey. Ve bu
Ordunun bu sıkıntılarını tıpkı şöyle hatırlayalım. Aile filminde işte Süleyman Assubay'ın ilk ortaya çıkışı karıncaları öldürmeyelim şeker getiriyor. İşte şekerle kurtarıyor.
Evet, evet. O tabii o Türk askerini göstermesi bakımından çok önemli bir örnektir. Evet. Dolayısıyla ne oluyor? Bu zatın bu faaliyetleri sonrasında Cemal Paşa'nın yanında yerleştiği sırada ona bir hareket ve sefer belgesi veriliyor ve bu kişi Lübnan'da, efendim Suriye'de, Mısır'da çok rahat dolaşabiliyor. Bunun dışında yurt dışında da Viyana'da, Berlin'de, İsviçre'de faaliyetler yaparak Siyonist teşkilat adına önemli bir takım çalışmalar yapıyor ve daha kötüsü ne? İşte burada bugün aslında Gazze'de yaşananların esası var. Bu kişi İngilizlerle, Sykes gibi İngiliz ileri gelenleriyle İngilizlere istihbarat...
O Sykes-Picot, izleyicilerimiz onu hatırlasın.
Evet, evet, evet,
Bugün Arap Yarımadası'ndaki haritaları Sykes ve Picot kurmuştur.
evet, evet.
Rusların nefesi yetmedi.
İngilizlere istihbarat yardımı yapmak kaydıyla pazarlık yapmış ve bir Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulması konusunda onlarla anlaşmıştır. İşte Haziran 1916'da Cemal Paşa'nın yanında gezen bu kişi Osmanlı harekat planlarını ele geçiriyor. Kendisi Kahire'de bulunan İngiliz harekat grubuyla da irtibat halinde.
Önemli bir şey söylüyorsunuz. Hep bize Lawrence ve Lawrence'lar söylendi.
Evet, evet. Evet, Lawrence da var ama Aron Aronson.
Esas kilit isim Aron Aronson ve evet, karargahtan planları alıyor.
Aronson, Nili Teşkilatı. Nili Teşkilatı. O planları ele geçiriyorlar bir şekilde ve bu planların ele geçirilmesi tabii ki Osmanlı Harekatı için ve Cemal Paşa'nın yönettiği işte Yıldırım orduları var yine vesaire.
Silah, erzak, nakliyat yerlerini de öğrenmiş oluyor tabii her şey.
Tabii bütün sistem maalesef ellerine geçiyor Ve bunun karşılığında Osmanlı sistemi tabii sıkıntıya giriyor ve şunu da yapıyorlar. Bir takım vaat edilmiş topraklara inanmış kadınlar vasıtasıyla yabancı askerlerden bilgi ediniyorlar. Bizim ordunun içindeki bazı Türkleri ele geçiriyorlar, bazı yabancı askerleri parayla ele geçiriyorlar ve bu anlamda bir bilgi akışı söz konusu oluyor ve Osmanlı ordusu ve bölgedeki savunma sistemi ciddi anlamda sıkıntıya alıyor. Daha sonra Osmanlı Devleti tabii bu örgütü deşifre ediyor ve bu örgütün yöneticisi olan Belkind gibi kişileri idam ediyorlar. Şam'da bir mahkeme yapılıyor ve örgüt dağıtılıyor. Fakat bu adam Aron Weizmann'ın danışmanı olarak bulunuyor. Londra ve Paris arasındaki faaliyetleri yaparken bindiği uçak Manş Denizi'ne düşerek boğuluyor. Fakat onun boğulması bu Siyonist çabaların gerçekleşmesinin önüne geçemiyor ne yazık ki. Onun o faaliyetleri daha sonra Hagana, Irgun gibi bir takım terör faaliyetleri 1920'lerden 48'lere kadar bölgede sürecek olan faaliyetlerinde kurulmadan önceden başlıyoruz.
İsrail Devleti kurulmadan başlayan çalışmalar, Bu çok önemli.
Tabii, tabii, tabii. Oraya insan göçü var biliyorsunuz.
Evet.
4-5 parça Alya denilen Yahudi göçü var değişik yerlerden, Rusya'dan vesaire. Ve dolayısıyla oradaki nüfus peyderpey arttırılmaya çalışılıyor ve 48'de bunlar İngilizlere de saldırıyorlar. Artık İngilizler 47'de alınan Birleşmiş Milletler kararı sonrasında Ahmet Bey o bölgeden adeta alın başınızı ne yapıyorsanız yapın dercesine çekip gidiyorlar ve orada bir 48'de Yahudi devleti kuruluyor ve ondan sonraki hikaye devam ediyor. Konumuz o değil. Evet. Bakın ne oluyor bu süreçte? Bu süreçte şu oluyor. İşte İngilizlerin Osmanlı kalkanını kırması ve Türk nizamını parçalamasının önemi stratejik olarak bu. Ne oluyor bu süreçte? Birinci, sizin de bahsettiğiniz birinci ve ikinci kanal harpleri yaşanıyor. Birinci, ikinci, üçüncü Gazze muharebeleri yaşanıyor. Birinci ve ikinci Şeria savaşları yaşanıyor. Ve nihayet Nablus Meydan Savaşı yaşanıyor ve Yıldırım orduları yenilgiye uğruyor. Ne oluyor Yıldırım orduları yenilgiye uğrayınca? Gazze, Nablus, Dera, Şam, Halep hattında Osmanlı ordusu peyderpey geri çekilmeye başlıyor ve Türkler bölgeyi kaybediyorlar. İşte bu süreç Osmanlıların Adana'ya kadar çekiliyoruz. Bakın bugünkü sınırımız nerede?
O büyük o sıralar yedek subay olan ve Zeytin Dağı'nın hikayesini yazan yazarımızın söylediği gibi Zeytin Dağı'na bir yabancı gibi bakmak.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Ağır büyük değil mi?
Zor tabii. Çünkü vatan kaybediyorsunuz. Bakın Kudüs, konumuz belki bugün bu değil ama.
Ona da gireceğiz. Kudüs ve Filistin bu gelişmelerden sonra Kudüs ve Filistin kaybedilmiş oluyor.
Evet. Onu kaybedeceğiz ama isterseniz bugün yani 27 Mart'ta yaşanan 1. Gazze Savaşı'ndan da biraz bahsedeyim size.
Tabii.
1. Gazze Savaşı'nda tabii Kress von Krenstein başta var. Binbaşı Tiller diye bir Gazze'de komutan var. Yine Edip Servet Bey var, Yarbay.
Evet.
Albay Mehmet Rüştü Bey var. Cemal Paşa tabii bölgedeki komutan. Bizim orada 4. ordumuz var. 7. ordu falan. Mustafa Kemal'in de sonra biliyorsunuz Atatürk'ün de görevlendirileceği son Tahlilde birliklerin orada yerleşeceği bölge orası. Ve işte İngilizler Sina'dan 8 ay süren bir çatışma sonrasında Osmanlı askerlerini çıkartınca sizin de bahsettiğiniz gibi Arabistan'la Mezopotamya arasındaki bölgenin arasını açmak maksadıyla ilk hedef olarak kilit nokta Gazze'yi seçiyorlar.
Gazze'nin böyle bir önemi var.
Osmanlı'nın Mısır'a giderken ki açtığı kilit nasıl Gazze'ydiyse, çünkü oradan Refah dediğiniz yer, bakın Orta Çağ kaynaklarında, coğrafya kitaplarında Refah Mısır'ın başladığı yerdir. Evet. Ariş'ten başlar Mısır ve devam eder. Dolayısıyla siz Gazze'yi geçtiniz mi Mısır'a geliyorsunuz artık. Ve ondan sonra Mısır başlıyor coğrafi olarak.
Onun için Gazze bu kadar önemli ve Gazze'nin kimin elinde olduğu, nasıl bir noktaya geleceğini çok iyi tahlil etmek gerekiyor.
Tabii. Evet. Zaten ne diyorlar? Mısır'a gidin diyorlar. Niye? Çünkü Gazze'den Refah kapısına çıktılar mı Mısır'a gidecekler oradaki şeyler. Tek işleyen kapı da biliyorsunuz Mısır Refah kapısı. Yani o anlamda öyle bir stratejik önemi var. Ve işte İngilizler dolayısıyla Gazze'yi bu anlamda 1. Gazze Savaşı'nda bugün 26 Mart 1917'de kuşatıyorlar. Ve bu kuşatma sırasında tabii Osmanlı kuvvetleri orada 125. 79. ve 81. alaylar var. Onlar muharebe yapıyorlar. Biraz topumuz var ve uçağımız var. 300. Tayyare bölüğü de orada 6 uçağıyla, havacılarımızı da ihmal etmeyelim bu arada, o mücadeleye katılıyorlar.
Tabii bütün telsiz hatları, irtibatlar koptuğunda onların görevi var.
Tabii. Evet. Çünkü Tellü Şeria'da ana karargah bölgesi. Gazze kuşatılınca orası bölünüyor ve bizim bu tayyare bölüğümüzün uçakları uçarak o irtibatı sağlamaya çalışıyorlar. Ve burada önemli olan bir 84. tepe var Ahmet Bey. 84. tepeyi önce İngilizler alıyorlar, sonra bizim Osmanlı askerleri bunları püskürtüyor. Fakat daha sonra tekrar ele geçiriyorlar ve nihayetinde Osmanlılar 3. ve 16. bölükler süngü harbi yaparak 84. tepeyi ele geçirip şeyi kuşatmayı yarıyorlar ve General Binbaşı Taylor'ın olduğu yere ulaşarak Gazze'de İngilizleri püskürtüyorlar ve 1500 ölü İngiliz askerini de Osmanlılar defnediyorlar orada. Evet. Çanakkale'de olduğu gibi.
Kutu küçük bir cephe savaşı olan Kutu çok gündeme getiriyoruz, çok anlatılıyor.
Evet.
Ama Gazze muharebelerinin aslında daha iyi anlatılması lazım bugün anlamak için.
Tabii. Çünkü tabii 1. Gazze Savaşı'nda bu olduktan sonra Nisan'da 2. Gazze Savaşı yaşanıyor ve bu savaşta da yine işte bu Archibald Morris ve Morrill, özür dilerim, Archibald Morrill ve yine General Charles Double bu anlamda burada savaşıyorlar ve Osmanlı birlikleri bir kere daha Gazze'de bunlara geçit vermiyorlar Ahmet Bey. İkinci Gazze Savaşı'nda Osmanlı birlikleri savaşıyor.
Ama ne oluyor? Komutanı değiştiriyorlar. Üçüncü savaşta General Allenby
Şu meşhur izleyicilerimize hatırlatalım.
onu anlat.
Selahattin Eyyubi'nin kabrinde evet, evet seni yendim.
Evet. Kılıcını kaldırıp evet. Ve işte o General Allenby 3. savaşta Kasım'da yapılan 3. Gazze Savaşı'nda Osmanlı birlikleri ne yazık ki yenilgiye uğratıyor ve Gazze'den biz 7 Kasım 1917 yaklaşık 401 yıl sonra 1516'da girdiğimiz Gazze'den 1917'de ne yazık ki çıkıyoruz. Bakın 400 yıllık Türk bayrağının dalgalandığı bir topraktan bahsediyoruz.
Tam burada süre azalırken İsrail Devleti'ne az önce girdiniz, 1920'den 48'e kadar kurdukları kendi illegal örgütleri.
Evet, evet. Evet.
İsrail Devleti'nin kuruluşuna nasıl gidildi?
Yani bu süreçte işte bu topraklar Osmanlıların elinden peyderpey geçiyor, çıkıyor Ahmet Bey ve 1918 Eylül'ünde, hayır, İngilizlerin eline geçiyor ve 1918 Eylül'ünde 1 Ekim 1918'de Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal'ın yönetimindeki ordularla birlikte İngilizler Şam'a giriyorlar ve bizim ordularımız Şam ve ne yazık ki Halep üzerinden Adana'ya çekilmek zorunda kalıyorlar ve biz Suriye topraklarını bu şekilde kaybediyoruz ve Albayrak artık orada dalgalanamaz hale geliyor ne yazık ki.
Ama Yahudilerin eline geçmiyor. Bu İngilizlerin eline geçiyor.
İşte ondan sonra 1918'deki işgalden sonra yavaş yavaş bölgeye Yahudi göçü başlıyor ve bu Hagana örgütü, daha sonra Irgun örgütüne, evet Hagana ve bunlar terör yapıyorlar Ahmet Bey burada.
Hagan örgütü buna. Evet.
İnsanları öldürüyorlar, topraklarını ellerinden almaya çalışıyorlar, tetiş yürütüyorlar ve ciddi anlamda orada Siyonist bir soykırım başlıyor. Evet. Ve topraklar yavaş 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 Müslümanların elinden çıkıyor. Özellikle bu İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması vesaire sonrasında da İngilizler ve Amerikalılar tabii. Burada Amerikalıların da rolünü unutmayın. Çünkü 1948'de İsrail Devleti kurulduktan yarım saat içerisinde Amerika Birleşik Devletleri İsrail Devleti'ni tanımıştır. Ve bölgede 1948'de İsrail Devleti kuruluyor.
Şunu diyebilir miyiz? İsrail Devleti bir aparat mı?
Ya İsrail Devleti şöyle, hem bir aparat hem de vaat edilmiş bir tarihin yeniden canlandırılarak bölgede yani Birinci, İkinci Dünya Savaşı sonrası bölgede coğrafyanın istikrarsızlaştırılması adına orada duran bir uydu ülke adeta. Ama tekrar söylüyorum, buradaki sorun antisemitizm değildir, antisiyonizmdir. Çünkü Siyonizm bir ideolojidir ve bugün Gazze'yi çağdaş bir Auschwitz'e dönüştürmüştür.
Bunu söylemek zorundayız. Nasıl?
Gazze çağdaş bir Auschwitz kampı.
Evet, ben bu isimle bir yazı da yazdım.
İki,
Bu asla bir Yahudi karşıtlığı değildir. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler nasıl acımasızca Yahudileri soykırıma maruz bırakmışsa, Stalin Türkleri nasıl soykırıma maruz bırakmışsa, aynı şekilde bugün sistematik olarak maalesef çok üzgünüz bunu izlediğimiz için, çaresizlikle izlediğimiz için oradaki kadınları, oradaki çocukları, daha geçenlerde Hacı Bayram'da denk geldim. 9 yaşında tedavi için getirilmiş olan bir çocuk şehit olmuştu ve cenaze namazı kılındı.
şöyle söyleyebilir misin?
O bakımdan 48'de bu devlet kuruluyor ve daha sonra devam eden savaşlar var biliyorsunuz. 56'da, 67'de ve 73'te ve Camp David Barışı'yla da sürecin tamamlandığını biliyoruz. Dolayısıyla Gazze'nin elden çıkması demek Ahmet Bey bizim için, yani Türkler için, Türk devleti için artık Kudüs'ün ve Kudüs'e giden yolun önlerine açılması demekti ki zaten 1917'nin aralığında bahsettiğimiz Allenby Kudüs'e girdi ve ne yaptı Allenby? Kılıcını kaldırdı, Selahaddin Eyyubi'nin kılıcına. Haçlı Devleti dediniz ya, oraya getireceğim. Evet. Şimdi dedi Haçlı seferleri sona ermiştir dedi. Dolayısıyla da ve bu İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı muharebeleri sırasında Batılıların en büyük dayandıkları şeylerden biri tarihti. Orada daha önce kurulmuş olan, Birinci Haçlı Seferi sonrasında kurulmuş olan devletlerin varlığını bugün kendi varlıkları ve işgalleri için bir dayanak olarak da gösteriyorlardı. Bu anlamda da ciddi anlamda Türk Tarih Kurumu'nun oluşturulması ve buna karşı tezlerin geliştirilmesi için de Mustafa Kemal ciddi bir çabanın içine girmiştir. Çünkü o tarihin içinden, o ateşin içinden çıkıp gelen bir adamdır. O cephelerde yaşamış.
Evet. O cephelerden gelen bir insan.
O cephelerden Trablus'un ne olduğunu, bakın ezbere konuşmak kolaydır ama Mustafa Kemal o ateşin, o kanın ve o gözyaşının ve o kaybedilmişliğin içinden geliyor.
O Trablusgarp'ta o toprak parçası gözünü etkilemiştir.
Filistin.
Ömür boyu taşıyacağı.
Tabii.
Evet.
Diğer taraf böbreklerini etkiliyor biliyorsunuz. Yani bir şeylerini feda ede ede gidiyor bu insanlar. Çanakkale'de görüyoruz sonra kendisini biliyorsunuz, Anafartalar kahramanı. Yani parça parça bu insanlar, bu nesil, Cumhuriyeti kuracak olan nesil bu ateşin içerisinde kavruluyorlar.
Tam bu noktada soralım. İngilizler şimdi Rumlar kendilerine karşı ayaklandığında Rum EOKA Türk çatışmasını ortaya koyuyor. Türkleri yok etmeye yöneltiyor.
Evet.
Aynı şekilde de burada İsrailleri, bu Siyonistleri Arapların üzerine salarak aslında yine Kıbrıs'ta İngiliz üssü duruyor.
Evet.
İsrail'de de Amerikan üsleri duruyor.
Evet.
Bu böyle mi gidiyor? Böyle mi kullanılıyor?
Yani bu bir denge, bir dehşet dengesi bu Ahmet Bey. Ve oluşmuş olan o dehşet dengesinin içerisinde büyük çıkarların yürümesi için ne yazık ki Sıradan insanlar eziliyorlar ve yok ediliyorlar. Bakın 7 Ekim'den beri, yanlış söylemiyorsam tarihi, 100 bine yakın insan etkilendi bu işten.
Evet. Yedik.
Binlerce çocuk ve kadın hayatını kaybetti ve bunların hiçbirinin Hamas'la, Hamaslılıkla falan bir alakası da olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama ne oluyor? Orada kurulgu, yani etrafı sınırlanmış, karadan, denizden ve havadan bombalanan, adeta bir toplama kampına döndürülmüş olan,
Bir daha kavramı siz kullanın, ben söylemeyeyim. Modern.
modern Auschwitz'e dönüştürülmüş olan Gazze'de maalesef şu anda gözlerimizin önünde bir felaket yaşanıyor. Dilerim ve bakın şunu da söyleyelim, vicdanlı Yahudiler Filistin'de de başka yerlerde de buna itiraz ediyorlar.
Evet.
Bu katliamın durması için onlar da Müslümanlar kadar talepkarlar, fakat siyasetin karanlık pelerinleri insanlığın yakasını bırakmıyor bir türlü.
Evet. Mavi Marmara gemisinin içinde de Yahudi insanlar vardı. Evet. Yahudiler vardı. O saldırıya İsrail tarafından uğradı. Peki ateşkes. Hakikaten trajikomik. Ramazan bitiyor. Ramazan ateşkesi nihayet Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nda kabul edildi. Ama Filistin Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması var. Biz de haber yaptık. Bunun nihai ateşkese dönüşmesi lazım. Tarihi gerçeklerde Kudüs'ün kilisenin anahtarı bir Müslümanda ve tüm Hristiyan tarikatlar ona göre işliyor.
Evet. Ona göre.
Nasıl kalıcı barış için belli ki bu teolojik meselenin halledilmesi gerekiyor. Siyonistlere nasıl kabul ettirilecek?
Bunu şöyle söyleyeyim. Siyonistler bugün Hannah Arendt'in aynasından kendilerine bakmalıdırlar. Dün nasıl Hitler'in bürokratları için, Stalin'in bürokratları için kötülük sıradanlaşmışsa, kötülüğün sıradanlaşması bugün de Gazze'de kötülük kolaylaştırılmış ve kurbanlar insan dışılaştırılmışlardır Ahmet Bey.
Kötülüğün sıradanlaştı.
İnsan dışılaştırılarak, yani terör bahanesi kullanılarak yapılan, yani kurbanların hayatlarını kaybetmeleriyle ilgili bütün söylemler meşrulaştırılmaktadır.
Çünkü onlar zaten insan değildiler.
Bugün Hannah Arendt gelseydi ya da bu olanları görseydi acaba Levinas gibi kutsal istisnalardan bahsedip ikiyüzlülük mü yapardı? Yoksa Gazze'de yaşananlardan dolayı bazı Yahudiler gibi kendi dindaşlarını, ırktaşlarını telin mi ederdi? Onu bilmiyoruz. Ama şu anda çağdaş Auschwitz'te kötülük sıradanlaşmıştır. Bir takım bahanelerin Hamas bu anlamdaki adamların bahanesidir, terör söyleyerek ve insan dışılaştırılan kurbanlar ne yazık ki Ramazan boyunca öldürülmektedirler. Burada rahmetli Ali İzzet Begoviç'i hatırlayalım. Ne yapılacak diyorsunuz ya, Ali İzzet Begoviç diyor ki niçin Kudüs'te Müslümanlar hakim olmalıdırlar? Çünkü Müslümanlar için kendi hakimiyetleri altındaki kişilere Haklarını, inançlarını, hayatlarını korumak bir hoşgörü meselesi değildir. Bir hukuk meselesidir. İnançlarının, kutsal kitaplarının, imanlarının onlara yüklediği bir vazifedir diyor.
Bunun altını çizelim, bu çok önemli.
Evet. Bizim yani diyelim ki bugün bir Türk barış şeyi, birliği anlaşıldı. Ne yapılacak dediniz ya. Evet. Türkiye dedi ki ben garantör olacağım. Benim askerlerim.
Hakan Fidan da bunu açıklıyor zaten.
Evet, Hakan Fidan Bey bunun açıklamasını yaptı. Diyelim bu kararlaştırıldı ve o bölgeye bir Türk askeri birliği konuşlandırıldı. O dakikadan sonra Yahudilerin hayatı bizim için Müslümanların hayatından daha önemli bir hale gelir. Ve biz nasıl dün Aron Aronson'un ailesini Romanya'dan kurtardıysak, önce Endülüs'ten kurtuldularsa yine bu sefer de hayatları, bakın bu onlara bir hoşgörü, bir lütuf, bir atifet falan değil. Bu bizim varoluş tarzımızın, hayat felsefemizin, töremizin, devlet nizamımızın anlayışının bir sonucudur.
Medeni gücümüz.
Bu bizim medeni gücümüz işte. Bu nizamın Kutadgu Bilig'ten beri anlatılan bu nizam, çünkü adalete istinad eden kanunlarla yönetir Türk devleti.
Evet, bunu.
Türk devleti ise eğer olan her şeyi ve bu anlamda da göğün direği diyor Kutadgu Bilig, o adalete istinad eden kanunla durur. Çünkü ne diyordu Oğuz Kağan Destanı'nda? Gök çadırınız, güneş efendim tuğunuz olsun. O gök çadırının direği adalete istinad eden kanundur ve bu kanun sadece Türkiye göre işlemez. O kanun hakikate göre işler ve bugün Kudüs'te ya da başka bir yerde bir şey olacaksa ancak bu vicdan devreye girerse orada bir çözüm sağlanır. Yoksa sizin çıkarınız, benim çıkarım, Müslümanların çıkarı, Hristiyanların efendim şusu busu söz konusu olursa biz orada adil bir barış kuramayız. Ki biz Memlük döneminde ve Osmanlı döneminde, yani Türk asırlarında Türk kalkanı o bölgeyi korurken bunun fazlasıyla var olduğunu biliyoruz. Bu daha olacaksa dilerim bu vicdan orada bunu gerçekleştirir.
Peki şu hazırlık da yapılması gerekmiyor mu? Bülent Ulusu Irak'taki su işlerini kaybedince İtalyanlara o zaman İslam Yüksekokulları'nın yöneticilerini çağırmış. Siz niye Arapça öğretmediniz diye. Türkiye'de zannediyorum 200 küsur üniversitenin içerisinde bir hayli ilahiyat fakültemiz de var.
Evet.
Buradan da çok kıymetli hocalarımız var.
Muhakkak.
Evet, bu hocalarımız bu bölgedeki teolojik yapıyla ilgili bir çalışma yapılamaz mı? Gerek devlet gerek yok eliyle bu elzem değil mi?
Bakın medeniyetçi güç dedik ya, benim medeniyetçi milliyetçilik diye formüle etmeye çalıştığım şey, medeniyetçi güç zaten bulunduğu yerdeki toplumda sınıflar arası mücadeleyi azdırarak, kutuplaştırarak kendi varlığını sürdürmeyi düşünmez. Ahenkleştirerek, uyum sağlayarak ve oradaki adaleti ve birliği sağlayarak bunu yapmayı sağlar. Bunu sağlayabildiğiniz zaman 400 sene Gazze'de kalırsınız. Bakın 1516, 1917.
Evet. 401 sene Gazze'de süren bir Osmanlı idaresinden bahsediyoruz. Yani tarih hakikaten bunu çok, Kudüs için de aynı şey geçerlidir. Ki Kudüs çok daha eski bir Türk toprağıdır. Bakın Türk toprağıdır diyorum. Tarihsel açıdan söylüyorum bunu. Tolunoğulları, İşidiler ve sonrasında Memlükler ve Osmanlılar asırları boyunca yaklaşık 1000 yıl orada bir şekilde Türklerin biz var olduğunu ve bir düzen kurduğunu görüyoruz ki Kudüs'ün son dönemlerinde Türk bayraklı resimler her yerde var.
Hala Kilise o sistemde işliyor zaten.
Evet, o Selahaddin Eyyubi'nin kurduğu ki bu şey düzeni tabii. Yani Hazreti Ömer'in Kudüs'e girerken verdiği emanname, o emannamenin benzerini Selahaddin Eyyubi'nin verirken Hazreti Ömer'den bahsetmesi, sonra Yavuz Sultan Selim'in verdiği emannamede de Selahaddin Eyyubi ile Hazreti Ömer'e işaret edilen o düzen ve o vicdan işte.
Evet.
Onun işlediği bir yerde Ali İzzet Begoviç'in söylediği sonuç ve netice alınabilecektir. Değilse herkesin kendi doğrusu var, kendi çıkarı var Ahmet Bey. Ve herkes o çıkar için çalışırsa zaten sonuç ortada. Ölen çocukların ve kadınların vebalini de kim omzuna alırsa artık alır ve gider yani.
Evet. Peki o zaman şöyle bitirelim. Üç önemli nokta var. Teolojiyi net ortaya koymamız gerekiyor.
Evet.
Mavi Marmara'da Yahudiler olduğu gibi, din adamları olduğu gibi farklı dinlerden insanların bir arada bir birliktelik kurması lazım. Tarihi bilmek gerekiyor.
Evet.
Ve bugünkü yönetiminde çok güzel söylediniz. Bu bir gereklilik, bir lütufta bulunmuyor kimse.
Hayır, hayır.
Kamusal düzeni oluşturmak zorundayız.
Bu bir müeyyide, hukuki bir müeyyide.
Evet.
Bir törenin insanları şekillendirdiği davranış biçimidir. Yani bunda sizin tercih hakkınız, hoşgörünüz, iradeniz falan yoktur. Onun doğru olduğu ve yapılması gerektiği gibi yapılması gerekir. Bu da insanı merkeze alarak olacak bir şeydir. Çıkarları değil.
Kamusal müeyyide ve bu sadece Gazze'de, Kudüs'te, Filistin'de, İsrail'de değil, dünyanın her yerinde tesis edilmesi gerekiyor.
Cihan hakimiyeti mefküresi diye söylenen şeyin esası ve özü de budur zaten. Yoksa slogan atalım, şovenizm yapalım diye söylenen şeylerse bunlar bir manası yok zaten.
Evet. Bir ırka, bir etnisiteye, bir dine dayalı olarak değil.
Tabii. Bir dayatma ideolojisi değildir yani.
Evet.
Bir var etme ideolojisidir ve birlikte yaşatma Türk devletinin en büyük maharetlerinden biridir. Tarihte bunu görüyoruz yani.
Evet. Katkı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu konunun daha çok konuşacak yönleri vardır. Umarız karşı stüdyo.
Gazze'deki şehitlere rahmet diliyoruz. Umarız o şiddet bir an evvel biter ve huzur içinde bayrama erişirler.
Sağ olun efendim. Efendim, Profesör Doktor Altan Çetin'le beraberdik. Gazze'nin dününü bugününü konuştuk. Orada nasıl bir kamusal düzen olması gerektiğini, bunun bir lütuf olarak değil, hayatın gerekliliği olarak ifade ettik. Onun için biz de hep böyle bitirmeye çalışıyoruz. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza efendim.